Geçişlerimiz çok önemli. Işık yandı ya, çok güzel. Birinle başladın. Devrini atmaya başlarken hemen debriyaja basıp iki. Avuç içinde görüyor musun?
Evet.
Kendini o tarafa duvar dibine yasladık. Üçü atarken ne yapacaksın? Önce boşu hissedeceksin.
Aha.
Karşıya atacaksın. Elinle böyle ittireceksin. Şimdi yapmanı bekliyorum. Karşıya attın. Evet, işte bu. Yine de bir topuzu şöyle tutup sıkıyoruz. Fark ediyor musun?
Evet, üçe girerken sıkıyoruz.
Evet. Sıkmayacaksın. Orta boşluğu alacaksın. Daha sonrasında yapacağız, tamam mı?
Tamam. Buradan dönelim aynı.
Buradan U dönelim bence. Normalde sağa yaklaşsaydık bak kapalı otoparka da girerdik ama biliyorsunuz saatimiz daha sabah dokuz olduğu için.
Girerdim oraya. Evet. Biraz.
Şimdi buradan sinyalini sol yap. Evet, yavaşça güzelce kavşağımıza döneceğiz. Biz U döneceğimiz için solumuza dar alıp soldan devam ediyoruz. Aynen böyle bakıyorsun, yeşil yanıyor. Güzelce çevirmeye devam. Hala çevireceğiz.
Ha, bir şey şöyle döneceğiz.
Güzel, U döneceğimiz için. İşte bu. Kırmızını gördüğün için güzelce durdu.
Hızlı da durdum.
Şimdi şuna bir çalışalım, gel.
Evet.
Bak, elinle sadece şöyle bir şekil yap.
Şu an boşta.
Bire gittin, duvara yasladın. Aynısını iki yap. Şimdi orta boşa bir yit. Elini bir yukarı kaldır. Geri karşıya git. Anlatabildim mi?
Evet, bu daha kolay.
Bu daha seri.
Aynen, tutmaya gerek yok.
Şimdi birini al, yandı. Hazırlanıp gazınla yine kalkışını yaparsın. Bir kez daha tekrar edelim. Nasıldı ikiye atıp sana doğru çekerken pratik bir şekilde ikiye.
Aynen.
Güzel. Şimdi debriyajı kaldır. Bir de üçü bekliyorum. Orta boşa hiç kimse yok. Rahat et.
Hemen.
Orta boşa bir attın, bıraktın, karşı üç. Anladın mı olayı?
Süper.
İçine sindi mi?
Evet, çok güzel oldu.
İşte bu.
Elinize sağlık.
Maşallah Aysu'cum, yolun açık olsun her zaman.
Teşekkür ediyorum.
Allah'a emanet ol.